Verilen eşitsizliklerinin çözüm kümeleri sırasıyla A ve B kümeleridir. A kesişim B boş küme, A birleşim B bir kapalı beş açık aralığı. Buna göre A artı B toplamının değeri. İlk önce şuradaki x kare eksi dört x artı üç küçük eşit sıfır eşitsizliğini çözelim. Bunun kökleri eksi üçe eksi bir. X karenin ise x çarpı x. Yani x eksi üç çarpı x eksi bir küçük sıfır oldu. Küçük eşit sıfır oldu. Buradan x eşittir üç, x eşittir bir. Eşitsizlik tablomuzu çizelim. Köklerim bir, üç eşitlik olduğu için kapalı aralık. İşaret x karenin önündeki ifade artı olduğu için artıyla başlayacak. Eksi, artı, sıfırdan küçük yerleri istemişti. Burası yani A kümesi bir, üç kapalı aralığı olacak. Şimdi A kesişim B boş kümeydi. Yani ortak elemanları olmayacaktı. Birleşimleri ise bir kapalı beş açık. Bu şartı sağlayan B kümemizi bulmaya çalışalım. A bire üç kapalıydı. Kesişimlerinin boş küme olması için B kümesinin üç dahil olmayacak. üç açık, beş açık. beş neden açık? Şurada açık aralıktan dolayı. O halde bizim B kümesindeki denklemimiz şu. X eksi üç çarpı x eksi beş küçük sıfır. X eksi üç ile x eksi beşin çarpımı x kare eksi sekiz x artı on beş küçük sıfır oldu. Buna denk olan eşitsizliğimiz yukarıda verilmiş. X kare artı a çarpı x artı b küçük sıfırdı. Dolayısıyla burada a eşittir eksi sekiz, b eşittir on beş olur. A artı b değerimiz eksi sekiz artı on beşten toplam yedi olur. Cevap E seçeneği.